Yarın sabahtan itibaren ya da yarın, bugün bir gündüz seyrediyorlarsa bu akşamdan itibaren hayatları çok değişecek. Çünkü yayına başlamadan önce de bu gece ve bundan sonra bu yayını izleyen herkes de farkındalık kapılarını, ilahi alan bağlantılarını açarak başladım yayına sevgili İlkay'ımın vesilesiyle. Ve her zaman da şunu söylerim biliyorsunuz, her yayında olduğu gibi sevgili İlkay'ımın da yayında olduğu gibi ruhum ruhunuzu onaylıyor. Ruhunuzun da ruhumu onayladığını bildiğim için bugün İlkay'ın kalbinden size sesleniyorum. Ve ne arıyorsanız, kalbinizdeki o boşluk neyse ve dolmuyorsa Allah'ımın izniyle bu gece o boşluğu doldurmaya söz verdim. Herkes dünyaya geldiğinde bir boşlukla gelir. O bizim Tanrı boşluğumuzdur, Allah boşluğumuzdur. Bu gece o yayında acizane ben içinizdeki o boşluğu doldurmaya niyetliyim ve her şekilde bunu kuantumca, bilinçaltıca, Kur'anca, ayetçe de birbirine bağlayacağım.
Of diyorum, of. Devam et Şebnem Hocam diyorum.
Evet. Şimdi girmeden önce konuya şunu söyleyeceğim. Bunu ne olur iyi dinleyin. Şimdi burada bir şey istiyoruz. Bu istediğimiz şeyi istediğimizi unutuyoruz İlkay'cığım. Geri çekip iptal etmediğimiz müddetçe istediğimiz şey de oluyor. Daha sonra istediğimiz şey de oluyor. Daha sonra daha sonra istediklerimiz de oluyor. Şimdi peki hepsi bir anda oluyor ya, ama tabii ki istediğimiz şekilde olmuyor. Çünkü sen burada bir istekte bulunuyorsun. Daha sonra geliyorsun burada buna bağlantılı başka bir istekte bulunuyorsun. Sonra başka bir zaman geliyor buna bağlı. Bak 4 tane istek oldu. Fakat evren hepsini veriyor. Şimdi sen burada bir şey isterken o verirken bakın Allah gerçekten hepsini veriyor. Yani hani diyoruz ya bazı şeyler olmuyor. Hayır oluyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü Allah ol deyince oluyor. Ve sen Allah'ın bir parçasıysan eğer ki her yayında bunu söylüyoruz. Şah damarından yakın, dünyada halifesini yarattı, kendini deneyimlemek istedi, seni yarattı diyoruz. Onun için sana her istediğini veriyor. Fakat orada isteğini isterken, evrene bu mesaj giderken, ya işte ben ev istedim ama bu evin borçlarını nasıl ödeyeceğim? Sana borçlu bir ev geliyor. Fakat sen bunu sorduğunu, evrene bu mesajı da gönderdiğini fark etmiyorsun. O zaman ne yapman lazım? Bugün bu yayını izlediğinde, evet şunu ben dilerken böyle de dilemiştim dediğin her şeyi birlikte birazdan bu yayını kim izlerse, hangi, ne zaman, hangi yılda, ne zaman isterse kendi enerjetik alanıma bağlantı kanalları devamlı aktif olacak. Burada da hakkım, Geçerse sonuna kadar helal olsun. İlkay'ın da vasıtasıyla olacağı için onun da hakkını helal etmesini istiyorum. Belki 10, evet, belki 10, evet, belki 10 yıl sonra bile izlenir.
Ay, helal hoş olsun. Yeter ki faydamız olsun.
Biz o zamanlar başka yerlerde başka şeyler yaparız ama bu kanallıklar yine bence onlar için bir ruh uyansın. O bir tek kişi uyandığında o biz var ya biz birlikte başarabiliriz canlarım, sevgili ruhsal kardeşlerim, sevgili yaşam yolcularım. O beraberlikle başaracağız. Biz buraya evet tek geldik zannediyoruz ama biz aslında biz olarak geldik. Şimdi bunu yaptıralım. Eğer bu bir yargıysa, bir istekse, mesela ne bileyim evle ilgili bir istek diyelim ya da iş yeri açmayla bir istek. Şu anda vazgeçtiniz. Yani korona var, o var, bu var, vazgeçtiniz. Tam da önünüze bir fırsat geldi mesela. Biri dedi ki ortak arıyorum, var mısın dedi. Siz kararsız kaldınız. Bu isteğinizi bile unuttunuz. Halbuki size bir hazır iş yeri geldi. Bunlar da olabilir. Herhangi bir negatif inanç da olabilir. O negatif inancı pozitifini bir yerde bıraktınız ki, bırakmayı istediniz ki negatifini aldınız. Yani kendinizi mesela değerli hissederken değersiz hissettiniz ve değersiz olacağınızı bundan sonra düşündüğünüz için değersiz oldunuz. Şimdi burada şunu da söylemek istiyorum. Korku ve kaygı nasıl olur? Tüm acabalarla oluşur. Acaba diyorsunuz orada korku oluşur. Acaba diyorsunuz orada kaygı oluşur.
Şimdi dur, çalışmaya başlayacağız ama korku demişken bu soru çok gelmişti.
<laughs> Evet.
Hatta ben de senin şu uyanış zamanından bir cümle not etmişim notlarıma. 164. sayfada diyorsun ki ey uyuyan, korktuğun, kaçtığın, ertelediğin her şey sınavındır. Şimdi şununla da ilgili o kadar çok soru var ki korkumdan, kaygımdan nasıl kurtulacağım? Çünkü biliyoruz ki korktuğumuz şey başımıza gelir ya. Bu kez korkun da var, ondan da daha vazgeçememişsin. Ay bir de başıma gelecek diye korkun ekstra katmerleniyor. Korkudan, kaygıdan biz nasıl kurtulacağız?
Şimdi burada korkan kişiye söyleyelim, tamam mı? Korkan kişi bir kere o tanrı boşluğundan bahsettik ya, tanrı boşluğunu dolduramıyordur, bu bir. Korkan kişi hani hayatını dedik ya uyanmakla uyanmamak arasındaki gidiş geliş de geçiriyordur. Yani o bir gidiş geliş vardır ve o bir hep aynı süreci tekerrür ettirir ve çok şey zanneder, banal, yeksanak gelir ona. Hep aynı şeyleri yaşıyorum ve hiç renk yok der. Ve orada çünkü kendi illüzyonunun içinde hapsolmuştur. Kendi algı hapishanesindedir ve algılayamıyordur. Orada bilinç kayıpları vardır. Tamam mı? Korku ve kaygı bunları yaratır. Orada farklı bir içindeki kendi oluşur. Kendi kendine savaşı vardır ve der ki vallahi ilk anlamıyorum seni, yapamıyorum, beceremiyorum, işte olmuyor der.
Yani sen dersin bak böyle de deneyebilirsin, şöyle de olabilir, bu da olabilir. Ya olmuyor işte ya Allah bu kadar vermiş, beceremiyorum der. Orada algıyı kapatır. Algıyı kapattığında da aslında orada frekans, arkasındaki korku, kaygı frekansı çalışmaktadır. Korkan kişi iki seçim arasında sıkışmıştır. Mesela acaba da kalır, acaba da. Yani mesela kaygı neden olur? Gelecekle bağlantısı vardır. Mutlaka altında bir korku protokolü vardır kaygının. Gelecekle ilgili kafanızda soru işareti varsa ve kaygılanıyorsanız bize de en çok şundan geliyorlar: sevdiklerimi kaybetme korkusu. Ya gelecekte onlar ölürse bana ne olur? Diyorum ki sana ne olacak onu düşünüyorsun. Öyle mi hocam? Aa, hiç düşünmemiştim diyor. Annesini babanı kaybetmekten korkuyorsun diyorum. Bilinçaltında çıkıyor bu. Travmasını da anlatıyoruz mesela. Ya da atıyorum babası kanserden ölmüş. Bugün daha bir danışanımda seansta bulundum. Babası kanserden ölmüş. Akciğer kanseri, genç yaşta. Senin de kanser korkun var ama dedim. Bir de amcana bağlantılı bir ölüm olmuş kanser. Evet diyor. Nereden? Tamam izin verdim. Bilinçaltı kız. O oradan ama kanser gözünün önünde onlar öldüğü için acaba ben de gelecekte kanser olur muyum diye korku protokolü yapmışım dedim. Yani olmam mı dedi. Sen istemezsen olmazsın dedim. Allah bize tüm istediklerimizi veriyor. Ol deyince oluyor. Sen bunu gerçekten istiyor musun kanserim? Aa yok, gerçekten istemiyorum. Acaba dedim sen bunu sağlıklı olmak için alanına mı aldın? Ha olabilir dedi. Daha daha çok sağlıklı olabilmek için kanser korkusunu alıyoruz. Ne kadar enteresan değil mi o bilinçaltı?
Çok ilginç.
Çok basit bir şey.
Korkuları, kaygıları da iptal edebilir miyiz şu an yaptıracağın çalışma?
Tabii edebiliriz. Korkuları, kaygıları da iptal edebiliriz.
Aa, harika.
Evet. Şimdi gözlerimizi minik kapatıyoruz ama bu meditasyon farklı, bu çalışma farklı. Bunu herkes kendi yapabilir. Daha sonra bu videoyu burayı tekrar izleyerek de yapabilirsiniz. Tekrar tekrar yapabilirsiniz. Hatta bunu artık ezberleyip kendiniz de yapabilirsiniz. Bence yapın. Çok basit ve gerçekten oluyor. Bakın gerçekten oluyor. Deneyin oluyor. Hatta bir iki kere deneyince devamlı yapacaksınız. Şimdi neyse o korkunuz ya da kaygınız ya da isteğiniz, her neyse yeni bir oluşum için oradaki o isteği iptal etmek zorundayız. Bakın istediğiniz gibi bir oluşumun Allah tarafından kün feyekün ol der olması için iptal etmek zorundasınız. İptal olmazsa yine burada kuantum alanda dolaşık yaratırsınız ve bir sürü sorunla olmaması için sorunla mücadele edersiniz ve sonra olunca da kıymeti olmaz. Bir de onlar var ya, olunca kıymeti olmuyor. Ama ben böyle istememiştim. Böyle neden oldu? Çünkü senin orada korkun vardı, kaygın vardı. Hem istedin hem de korktun, kaygılandın. Orada negatif frekans yarattın. Ve o frekanslar da dönüyor. Yani şey zannediyoruz, burada pozitif, burada negatif, burada bembeyaz bir balon düşünün. Pozitif, minnacık, mini minnacık negatif. Bu iğne gibidir. Burayı patlatır, bu gider evrensel sistemde. Negatif gider. Onun için de negatif oluverir. Yani olur ama negatiften olur. Bunun için de geri çekip iptal etmek çok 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 önemlidir. Evet.
Şimdi bu çalışmada gözlerimizi kapatmamız gerekiyor. Sakin bir yerde olmamız lazım. Alanımızda kimsenin olmaması gerekiyor. Ve müsaitseniz minnacık o yuvarlak mumlar var ya, mumlardan da yakıp dünyadan o enerjimizi hissettirmemiz lazım. İlahi kata. Yani biz burada bir şey yapıyoruz, bir eylem yapıyoruz ve bu eylemin arkasındayım. Yani o mumu yaktığımızda ve bu çalışmayı sesli yaptığımızda, içsel değil sesli yaptığımızda ilahi akışa ben buna söz veriyorum, ben buna yemin ediyorum, şu anda bu yapacağım şeyin arkasındayım demek istiyoruz. Tamam mı? Şimdi evet, gözler kapalı. Eğer bu bir istekse ya da bir korkuysa ya da bir kaygıysa ya da bir yargıysa, her neyse. Sevgili korkum neyse lütfen söyleyin, ya da sevgili kaygım ya da sevgili yargım. Şimdi senden boyutlarda, zamanlarda, mekanlarda tüm atalarıma bağlantılı, tüm geçmiş yaşamlarıma bağlantılı, dünya var olduğu andan itibaren şimdi, geçmiş ve gelecekte senle yapmış olduğum akitlerimi, kilitlerimi, sözlerimi, anlaşmalarımı, hatırladığım, hatırlamadığım, bildiğim, bilmediğim tüm negatif bağlarımı şimdi kesiyorum. Şimdi kesiyorum. Şimdi kesiyorum. Ve buna bağlantılı şimdi de koruduğum ve kendimi korumaya aldığım güvenlik duvarlarımla ilgili tüm bilinç kayıplarımı, bilinç uyuşmalarımı, hipnotik hallerimi şimdi bırakıyorum. Kendimi anlamamak adına bu korkuma, bu kaygıma, bu yargıma bağlantılı önüme koyduğum, arkama sakladığım, yanıma, sağıma, soluma sakladığım, kendime bağlantılı kendi maskemi şimdi çıkarıyorum. Bu korkuma, kaygıma, isteğime bağlantılı. Şimdi, şu anda, bu bilinçte, tüm yaşamlarda, tüm boyutlarda, tüm zamanlarda, tüm titreşimlerde, protonlarda, elektronlarda, atom altı parçacıklarda yaptığım tüm yaratımları geri çekip iptal ediyorum. Hatırladığım, hatırlamadım. Şu anda bu korkuma, kaygıma, yargıma, isteğime bağlantılı tüm yaratımlarımı geri çekip iptal ediyorum. En yüksek bilinçten şimdi korkuma, kaygıma, yargıma, isteğime bağlantılı tüm anlaşmalarımı, sözlerimi, akitlerimi şimdi geri çekip iptal ediyorum. Şimdi değişiyor, geçmiş değişiyor, gelecek değişiyor. Geçmiş şifalanıyor, gelecek değişiyor. Şimdi değişiyor.
Ben, bana bağlantılı kendimle ilgili bu korkum, kaygım, yargım, isteğim her neyse tüm buna bağlantılı sakladığım gizli dosyalarımı şimdi açıyorum. Ve bunlarla da ilgili tüm sözlerimi, anlaşmalarımı, akitlerimi, kilitlerimi geri çekip iptal ediyorum. Şimdi geri çekip iptal ediyorum ve yeni bilinç halimi şimdi de kabul ediyorum. Bu farkındalıkta yeni bilinç halimi şimdi, bugün de, yarınımda, dünümde ve bugün de bu anımda şimdi kabul ediyorum. Ve buna bağlantılı ayağımdaki kelepçeleri şimdi çıkarıyorum. Ve buna bağlantılı elimdeki kelepçeleri şimdi çıkarıyorum. Ve buna bağlantılı tüm sırtımdaki kök çakramdan yukarı doğru uzanan yüklerimi şimdi bırakıyorum. Ve buna bağlantılı tüm çakralarımda, özellikle karın çakramda kendimle bağlantılı hazmedemediğim tüm duygu, düşünce protokollerimi şimdi geri çekip iptal ediyorum. Şimdi yeni kararımı kendi bilincime açıklıyorum. Şimdi yeni kararımı bilinçaltıma açıklıyorum. Şimdi yeni kararımı kalbime, ruhuma, bedenime şimdi açıklıyorum. Şimdi derin bir nefes alıyorum ve gözlerimi açıyorum. Bu kadar basit.
Ay ne kadar iyi geldi, anlatamam.
Bu kadar basit. Evet. Çok iyi gelir.
Aa, çok güzeldi. Her şeye tek tek yaparım ben bunu.
Her şeyi tek tek yapalım ve gerçekten hayatımızda da nasıl oldurduğumuzu görelim.
Güzel.
Muhteşem olmalar olacak. Çünkü geri çekip iptal etmiş oluyoruz. Neyse o.
Oh, ay böyle bir oh bir nefes almak isteği yani.
<laughs> Evet.
Neyse, yazın arkadaşlar, siz de bu arada neler yaptınız, neler yaşadınız, neler oluyor. Yazın, paylaşın, birbirimizden haberdar olalım.
Evet.
Bilmiyorum, şu an çok iyi geldi.
Evet. Şimdi nereye geçelim İlkay'ım?
İnsanlık makamından biraz bahsedelim mi? Orada da konuşacaklarım var demiştin ya.
Bahsedelim insanlık makamından.
Bu nedir? Neyi oldurur hayatımızda yine?